Salat ve selam mazlumların hamisine, mustadafların umuduna, kimsesizlerin sığınağına ve insanların hidayet kaynağı olan Allah Resulüne, ashabına ve tüm İslam şehitlerinin üzerine olsun. Son aylarda bölgemizin huzurunu bozmak isteyen ve yeniden mazlum Kürt halkını geçmişin karanlık günlerine götürmek için çeşitli İslami STK ve partilere saldıran PKK ve BDP kontrolünde hareket eden kendini bilmez çeteler 22.10.2013 Salı günü saat 20.30'da yine bazı mütedeyyin insanların evlerine saldırmış ve iki kişiyi yaralamıştır. Kürtlerin hakları söylemi üzerine kurduğu tahtının sallandığını, çıkar saltanatının yıkılmaya yüz tuttuğunu, artık gerçek niteliğinin ve kime kimlere hizmet ettiği anlaşıldığı görülüyor. Bu noktada kendisine rakip gördüğü her parti ve oluşumun sesini baskılarla kısmaya çalışıyor. Başarılarını şiddete görenler kaybedeceklerdir. Akamete uğramaması için bu saldırıların faillerine göz yumuyorsa, bilmeliler ki barış sürecini kendi elleriyle boğuyor. HÜDA PAR Kızıltepe İlçe Teşkilatı olarak bu saldırıları şiddetle kınıyor ve güvenlik güçlerine de görevlerini hakkıyla ifa etmeye davet ediyoruz. Kızıltepe Hür Dava Partisi İlçe Teşkilatı.